Selamlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Uzunca aradan sonra çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Haydi bakalım sufle yapıyoruz. Öncelikle üç tepeleme yemek kaşığı tereyağımı böyle orta boy bir kaseye alıyorum. Cam kase de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. yüz elli gram yani bir su bardağı damla çikolatamı da üzerine ekliyorum. Çaydanlığın alt kısmına böyle suyumu koydum. Bu şekilde benmari usulü eriteceğim. Yalnız alttaki suyun üstteki kasenin altına değmemesine dikkat edin. Çünkü çikolatanız kötü olur o zaman. üç tane yumurtayı da böyle geniş bir çırpma kasesine koyuyorum. Üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik şeker ilave ediyorum ve iyice çırptıktan sonra bir çay bardağı da süt ekliyorum ve tekrar çırpmaya devam ediyorum. İyice çırptıktan sonra bir su bardağı da un ekliyorum. E, toplamda üç tepeleme yemek kaşığı kakaomu da ilave ediyorum. Son olarak bir pakette vanilin, vanilinimiz var. Konuşamadım. Onu da ekleyip iyice çırpıyorum. İşte bu şekilde kıvam alıyor. Gayet de güzel gözüküyor hamurun kıvamı. E, çikolatam benmari usulü eridi. Şimdi onu işte bu karışımın üzerine ekliyorum. Hızlı hızlı çırpmaya devam ediyorum. Yalnız çok bombastik bir tarif oldu. Çikolata sevenler mutlaka bunu denesinler. Tam dört kişilik çıkıyor. Kaseleri küçültürseniz eğer beş kişilik, altı kişilik de rahat çıkar. Böyle kaselere döktükten sonra e, fırınımı ısıtıyorum. yüz seksen derece önceden ısıtmış olmam gerekiyor. Isıttıktan sonra kaselerim içerisine hop gönderiyorum ve işte pişti. Çok güzel oldu. Bu arada on dört dakika pişirmeniz gerekiyor. Yani fırında kalma süresi on dört dakika olması gerekiyor. Çok güzel oldu. Toplamda şöyle söyleyeyim, yarım saatinizi alan bir tarif ama daha fazla kesinlikle vaktinizi almıyor. Hem pratik hem de çok lezzetli. Tabii ki kıvam testi yapmazsak olmaz. Bence kalkın gidin mutfağa bu tarifi deneyin. Evdeki bütün övgüleri siz kapın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.